Herkese merhabalar. Bu videomuzda başlangıç seviyesi için karın egzersizleri göstereceğim. Belinizde hissetmemeniz, boynunuzda, eklemlerinize yük binmeden nasıl verimli bir şekilde karın çalışırız onu göreceğiz hep birlikte. Egzersizlerden önce hizalanma ile ilgili bahsetmek istediğim bir şey var. Bu sadece başlangıç seviyesi için değil, ayrıca herkesin tüm egzersizlerde dikkat etmesi gereken bir durum. Yandan göstereyim, dizimin üzerinde bu pozisyondayken göstereyim. Şimdi bizim nötr omurga dediğimiz bir duruş pozisyonumuz var. Biz omurgayı hep nötre getirmek zorundayız ki belimize yük binmeden, işte boynumuza, herhangi bir yerimize yük binmeden egzersizleri yapabilelim. Bunu nasıl yapacağız? Şimdi bunlar şu dışarıda gördükleriniz çıkıntılı olanlar asis kemikleri, burada da pubis kemiğimiz var. Biz bu üçgeni hep durduğumuz pozisyonda, mesela karşıya böyle duruyorum. Duvarın düz karşında duvar olduğunu düşün. Oraya paralel hale getirmem gerekiyor. Bakın şu an paralel değil. Şu an da paralel değil. Benim bunu paralel hale getirmem için küçük bir posterior tilte ihtiyacım var. Şimdi bu üçgen karşıya paralel. Şu an karnımda aktif nötr omurga, yani benim egzersizleri yaparken en sağlıklı, en olması gereken omurgaya getirdi bu pozisyon. Sizler de herkesin değişik olacaktır. Lordozu fazla olan birinin nötr omurgaya gelmesi için belki biraz daha çevirmesi gerekiyordur. Kişisel olarak herkese göre değişir bu durum. Veya işte direkt mesela düz beldir. O zaman bir tık belki açması gerekiyordur gibi. Yani buradaki üçgene göre pozisyon alacağız ve o şekilde devam edeceğiz. Şimdi bunu egzersizlerde görelim. Sırt üstü yere yatalım. Normal mekik hareketiyle başlayalım. Ayaklarımı kalça genişliğinde açacağım. Buradayken de sırt üstü yatarken de bu üçgen nereye paralel olacak? Tavana. Şu an buradaki üçgen bana dönük. Şu an oraya dönük. Ne yapacağım? Hop, nötr omurgayı buldum. Üçgeni karşıya paralel hale getirdim. Karnımı kapattım iki yandan kaburgalarımı. Ellerim boynumda. Tüm egzersizi bu şekilde devam edeceğim şimdi. Eller boyundayken de kocaman bir açış yok. Dirseklerinizi görebileceğiniz kadar ve çenenizle gövdeniz arasında bir elma boyutu kadar mesafe kalmalı. Burada nefes alacağım. Nefes verirken öne fleksiyon, gövdemi kaldırabildiğim kadar kaldırdım ve tekrar geriye yatıyorum. Karnımı bırakmıyorum ve boşlamıyorum. Nefes aldım. Nefes verirken öne. Asla boynumu çekmiyorum. Bunu sadece ve sadece karın kuvvetiyle yapıyorum. Nefes aldım. Öne. Güzel. Al nefes, kapat karnını, yüksel ve yavaşça yat. Hızlıca değil. Hareketin her evresinde karnınız aktif olsun. Al nefes. Nefes verirken buraya. Gördüğünüz gibi mekik hareketinde üst bedenimde şöyle bir oynama yok. Açıl, kapa. Açıl, kapan. Bu nötr omurgayı bozmadan.
Karnımı hiç açmadan harekete devam etmeye çalışıyorum. Bu şekilde ne belinizde ne boynunuzda yük olması pek mümkün değil. 3, 2 tane daha. 2, son bir tane daha. Yüksel ve bekle burada. Şimdi ayaklarını sırayla masa pozisyonuna al. Tam dik kalmalı. Ne size çok yakın ne sizden uzak. Tam dik pozisyonu buldum. Kapattım karnımı yine. Ellerim boynumda ve bedenim yukarıda. Şimdi tek ayağımı metin önüne doğru indireceğim. Parmak ucumu dokundurup geliyorum. Öbür bacağımı indiriyorum. Çok sağlam tutuyorum burayı ve yavaşça toparlıyorum. Nefes aldım. Kapat burayı. Burada hareketi yaparken şöyle bir şişme olmamalı. O zaman bıraktığınız anlamına geliyor. Hop, korseyi giydik, sıktık. Orayı açmadan devam ediyoruz. Nefes ver. Toparlan. İki tane daha. Nefes ver. Toparlan. Hep güçlü tut. Bir tane daha. Güzel. Burada kaldın. Bir nefes al. Nefes verirken tekrar yukarıya kalk. Tekrar nefes al. Şimdi karşıya uzatıyorum ve toparla. Yine gördüğünüz gibi belimde, kalça kemerimde burada herhangi bir oynama yok. Ver nefes, toparla. Ver nefes, yok sana. Çok güçlü tut ve son 3. Bacağı uzatırken ve gelirken burayı ne kadar kapalı tutabilirseniz o kadar iyi çalışacak ve o kadar da belinizi korumuş olacaksınız veya işte eklemlerinizi. Bir tane daha uzat ve burada kal. Güzel. Bacaklarını yavaşça aşağı indir. Gövdeni geriye doğru aç, serbest bırak şimdi. Yani belinin altı açılsın, bir streç olsun. Tekrar yükseldim. Ayaklarını sırayla masa pozisyonuna al. Şimdi criss cross çaprazlara döneceğiz. Çenemi gövdeme almadan, o elmayı unutmadan gövdemi sağa doğru çeviriyorum. Bacağımı karşıya uzattım. Tekrar ortadayım. Nefes alıyorum. Nefes verirken diğer tarafa ve tekrar ortadayım. Al nefes, nefes ver ve buradayım. Süper. Hiç açma karnını. Nefes ver. Buradayım. Güzel. Nefes aldım. Başlangıç seviyesi için bu hizalan, yani bu durarak yapmak çok daha uygun. Sağlı sollu dönüşleri birazcık daha artık buraya iyice hakim olduktan sonra başlamanızı öneririm. Son 4, nefes, 3, süper. Sadece gövdemi çeviriyorum o kadar. Boynu asla çekmeden. Bir tane daha buradayım. Yavaşça ayaklarını yere koy. Geriye açıldım. Bir nefes aldım.
Güzel. Tekrar kaldırdım üst bedenimi. Bacakları ilk önce masaya ve bedeni düşürmeden yukarıya doğru uzatacağım. Herkesin dümdüz olmayabilir. Çok normal. Esnekliğinize göre değişecektir. O zaman küçücük bükeceğim dizlerimden. Bu açıyı nasıl belirleyeceğim? Alt bacağım 90 derecede kalacak. Dizden büktüm, ayaklarım nerede kalıyorsa. Yani böyle bir pozisyon yok. Burası dik ve orası bir tık bükülü bir şekilde. Şimdi küçük makaslarla başlayacağım. Kapattım karnımı. Gövdemi olabildiği kadar fleksiyonda yukarıda tutmaya çalışıyorum. Ver nefes yavaş yavaş. Baya baya hissediyorum karnımı. Başlangıç seviyesi demek aslında biraz daha hizalanmalara odaklanmak, karna odaklanmak benim için. Yani daha çok öyle algılıyorum. Şu an ileri seviyede olan biri de bu maksimum odaklanmaya sahip olursa karnını çok çok güzel hissedecek. Bu açılarda bile. Son 4, 3, 2, 1. Yavaşça aşağıya. Açıl geriye. Süper. Şimdi bir de kafa yerde örnek gösterelim. Kollarımız iki yanda kalsın. Sırtımız açık. Karnımız kapalı. Nötr omurgayı bulduk. Ayaklarım masa pozisyonunda. Üst bacaklarım dik. İster istemez şunu yapmak isteyeceksiniz. Hop! Bu pozisyon size çok rahat gelecek. Bu pozisyonda karın çalışmak çok rahat gelecek. Ama olması gereken pozisyon bu değil. Burayı dike getirdim. Kapattım karnımı. Ve şimdi tek bacağımı aşağıya dokundurdum ve kaldırdım. Diğer bacak ve kaldır. Yere dokundurmak çok zor geliyorsa yarım yoldan yüksel. Nefes al ve yüksel. Boynun yine burada bir mesafe var. Eğer belini yere bastırıyorsan kendini şöyle göreceksin. Bu yanlış bir pozisyon. Kafan düz ve belini yere bastırmak değil, kaburgaları kapatıp karnı aktif tutmak. Burada istediğimiz şey. Son 4 ve 3 ve kapat karnını, çek karın kuvvetiyle. Bir tane daha güzel ve yavaşça aşağı. Süper. Bir de plank pozisyonu göstereyim. O da en sık gördüğünüz pozisyonlardan birisi. Dört ayak pozisyonda kaldığınızı düşünün. Dirseklerimi omzumun hemen aşağısına hizaladım. Dikler. Karnımı içeriye çekiyorum. Sırtım açık. Biraz önce ayakta bahsettiğim nötr omurgada buluyorum kendimi. Küçük bir tilt yaptım. Tek bacağımı geriye aldım.
Karnım aktif, diğerini de yanına aldım. İsterseniz elleri böyle de birleştirebiliriz. Sırtımız açık, popo kapalı, karnım içeride, dümdüz sopa gibiyim. Ne böyle çok yükseldim, ne belimi bıraktım. Hop buradan küçük bir tilt, her şey aktif ve bekliyorum. Başlangıç için 10'a kadar sayıyorum. Ve 3'ü gitti. 5, 6, 7, 8, 9, 10'da dizlerimi koyuyorum. Bırakabilirsin bedenini. Ellerini öne alıp bacaklarını açıp şurada bir karın streci yapabiliriz. Yükseldim. İyice açılsın karnın. Eğer bu açıda belini çok hissediyorsan ellerini biraz öne götür. Burada. Karnına doğru derin derin nefesler çek. Her egzersizin, yani her karın çalışmanın sonunda da bu streci yapabilirsin. Çünkü karın kasları da kısalıyor. Onu açıp rahatlatıp egzersizi öyle bitirmek çok daha iyi. İnşallah sevmişsinizdir bu videoyu. Hem biraz egzersiz videosu, hem hizalanma, hem yapmamanız gereken şeyleri anlattığım bir video oldu. Eğer beğendiyseniz takip etmeyi, beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizin önerilerinizle egzersiz videosu çekiyorum. Onun için yorumlarınız benim için kıymetli. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.